Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizden gelen redeem kodları deneyeceğiz. Ramazan'a özel yeni redeem kodlar gelmiş. Bunlar gerçek mi, doğru mu? Bunlar yalan mı, doğru mu? Bunları test edeceğiz. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yapmayı, yorum atmayı ve like atmayı da unutmayın. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Sıradaki hedefimiz 2000 abone. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmayacağım. Videoyu zaten kısa tutacağım. Elimde şu an 5 tane redeem kod var. Hepsini deneyeceğim. Çalışan redeem kodları veya çalışmayan redeem kodları sizlere vereceğim. Aktif çalışan 3 tane de redeem kod var. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Redeem kod sitesine geçmeden önce bize her videoda olduğu gibi ID'miz lazım. Profilinize gelip ID'nizi bu üst köşeden kopyalayabilirsiniz. ID'miz bize lazım. Ödüller buraya gönderilecek çünkü. Onun haricinde arkadaşlar şöyle sizlere göstermek istiyorum. Klanımız kuruldu. Klana herkes davetlidir. ID'mi de ekranda şöyle tekrardan göstereyim. Herkes istek atabilir. Oynamak isteyenlerle oynuyoruz. Güzel odalar, kurgular çekiyoruz arkadaşlar. Açıklamada Discord sunucumun linki var. Oraya da katılabilirsiniz. Oradan da sohbet edip sizlerle daha fazla samimiyet kurabiliyoruz. Daha detaylı konuşabiliyoruz. Bildiğiniz aktif redeem kodlar varsa da destek amaçlı yoruma yazarsanız bir sonraki videoda onları deneriz diyorum. Şimdi de derseniz redeem code sayfasına geçelim. Açıklamada link olacak. Let's go. Agalarım, redeem code sitesine giriş yaptık. Tarayıcınıza redeem code pubg yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Açıklamada linkini koyacağım. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi karakter kimliği denilen yere ID'mizi yapıştırıyoruz. Az önce oyundan kopyalamıştık. ID'nizi eğer biliyorsanız direkt kendiniz de yazabilirsiniz. Ödeme kodu kısmına da sizlere vereceğim. Redeem kodları yazacaksınız. Doğrulama kodunu da her redeem kodda yenilemeyi unutmayın agalarım. Şimdi ilk redeem kodumuzdan başlıyoruz. Ramazan'a özel bir tane yorumlardan arkadaşımız yazmış. Şimdi bunu deniyoruz, aktif mi değil mi diye. Mübarek. Evet. Kodumuz 6726 diyoruz. Buradan tazmin etmek dedim. Doğrulama kodu hatası verdi. Yenileyelim. Böyle hatalara verebiliyor. Doğrulama kodunu kesinlikle yenileyin. 7213. 7213. Tazmin etmek. Ne alaka abi? Tekrar yeniledim. 86 19. Tazmin etmek. Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi. Maalesef bu kodumuzun ya süresi dolmuş ya da geçersiz arkadaşlar. Bir diğer aktif redeem kodumuzu veriyorum sizlere. Bu kodumuz hala aktif. Eğer ödülünü almadıysan bu kodu kullanıp ödülünü alabilirsin. PMG 2023 2023'ün kodu. Evet arkadaşlar. Ama hala aktif bir kod.
Hemen doğrulama kodunu yenileyelim. 83 63. Tazmin etmek. Gördüğünüz gibi bu kodumuz hala çalışıyor arkadaşlar. Bu kodumuzu kullanıp ödülünüzü alabilirsiniz. Şimdi bir diğer redeem kodu sizlere veriyorum. Bu redeem kodu arkadaşlar Buz Diyarı M4 veriyormuş denildiğine göre yorumlarda öyle gördüm. Şimdi ben fazla inanmadım ama deneyeceğim. Olma şansı da yüksek. Ne de olsa bunları PUBG Mobile kendisi yayınlıyor. Şöyle Ramazan 2024 yazıyorum. Doğrulama kodunu yenileyelim. 34 99 tazmin etmek. Ne dedi? Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi. Demek ki bu kodumuz da geçersizmiş arkadaşlar. Yani redeem code'dan M4 vereceğine ben de çok fazla inanmadım. Bir diğeri ise arkadaşlar yorumlarda bir tane arkadaşımız belirtmiş. Yükseltilebilir MG3 veriyormuş arkadaşlar. MG veriyormuş. Şimdi bu konumuzda hemen deneyelim. BCMC RUF 8Q T. Evet. 07 97 doğrulama kodumuzu da yazdık. Eğer gerçekse yani mükemmel bir şey olur. Tazmin etmek dedim. Doğrulama kodu hatası verdi. Yenileyelim. Böyle yenilemediğinizde hata verebiliyor. 95 22. Tazmin etmek dedim. Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi arkadaşlar. Kodlarımız bu kadardı. Elimde aktif olarak bir tane redeem kod var. PMC 2023 kodu. Diğer kodlarda sizden gelen kodlar gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu belirtmiş olduk. Diğer kodlar çalışmıyor. Muhtemelen ya süresi doldu ya da gerçekten sahteydi. Artık o kadarını bilmiyorum. Eğer bildiğiniz redeem kodları varsa kesinlikle belirtin. Ramazan özelde gerçekten PUBG Mobile kendisi yeni redeem kodlar yayınlayacak. Merak etmeyin. Haftaya bomba bir video hazırlayacağım. Tam 10 tane aktif redeem kod vereceğim. Ve hepsi birbirinden güzel set veriyor ve silah skinleri veriyor. Onu da kaçırmayın. Şimdi de derseniz oyunumuza geçelim. Let's go. Agalarım oyuna giriş yaptıktan sonra mesaj kutunuzu kontrol etmeniz yeterli olacaktır. Buradan redeem kodlarının ödülleri sizlere geliyor. Ben de önceden ödülleri topladım. Lakin aktif redeem kodlar hala var. Redeem kodların süresi dolmadan ödüllerinizi alın diyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sıradaki videolar ekrana geldi.